Bekri Bekri. Canım Bekri. Anne parmağım çizildi. Ay ne yaptın? Baba kolum koptu. Abartma lan. Eşşoğlu eşek. Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Buyurun bir örnekte ben de. Bir okuyabilir miyim? Tabii lütfen buyurun okuyun, ben de bakayım beraber. İş bu sözleşme aktif fer'i bir nitelik taşımakta olup tali hakların nevi şahsına münasır etkileri bil mukabele hattı hümayun ve o satıh rücu eder. Bunu Arapça yazsak daha iyi anlar. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Merhaba. Merhaba. Hanımlar hoş geldiniz. Aa gerçekten biliyor. Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani. Sizin falınıza mı bakılacak? Aa nereden bildiniz? Aa nereden biliyor? Arkadaşta fincan yok, sizde var, o yüzden dedim ya. Verin. Ha, buyurun. Aa! Ben şu an gerçekten şok oldum yani. Demek kahve içtiniz ha? Aa vallahi bildi. Sen terk edildin değil mi? Aa bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu? Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? 30 lira verdin 200 liralık o her şeye o diyorsun ya.
İnanmıyorum, her şeyi biliyor.
Oo hel bu aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldin falcıya?
İnanmıyorum, yemek yemediğimizi falan biliyor.
Hadi oğlum sonra yine geliriz. Hadi hadi.
Hayır ben gitmeyeceğim, kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi bizim oğlumuz olsun kalsın. Yok olmaz öyle. Bunda kıyafetler var. Bunda da oyuncakları var. Okey sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Allah Allah. Ya kadın sana 86.094 kez söyledim bak, tamam mı? Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma. Benim odam nerede?